Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Osmanlı padişahlarının biblolarını şu görmüş olduğunuz eczane dolmana dizeceğiz. Burada artan biblolarımız 4. Murat, 1. Mahmut Abdülmecit. Buradan da 5. Murat, Abdülhamit, Mehmet Reşat, Vahdettin. Hepsini saymak tabi zaman alacak. O zaman bunları dizmeye geçelim. Siz şöyle. O zaman ilk başta İlk başta Osman Gazi. Hemen bunu en alta koyacağız. İlk önce bir ölçü almamız lazım arkadaşlar. Orhan Gazi. Videoya like atıp abone olmayı unutmayın. 15 like. Bu kadar yeter. 1. Murat, Yıldırım Beyazıt, Çelebi Sultan Mehmet. Burada ok kabı diyeceğim artık. Adını bilmediğim bir ok koyma kesesi var. 2. Murat ve efsaneye doğru geliyoruz. 3, 2, 1. İşte Fatih Sultan Mehmet. Elinde altın kılıcı var. Altın görünümlü bir yazı. Şimdi bakıyoruz. Neyle bitti bu bölüm? Şöyle. Fatih Sultan Mehmet. Ama dede şöyle geçin. Bunları alalım buraya. Gördüğünüz gibi Fatih Sultan Mehmet de bitiyor. Şimdi Fatih Sultan Mehmet'i bir üst yere taşıyoruz. Bunların hepsini pardon. Niye yaptığımı şimdi anlarsınız. Şimdi bakalım Fatih Sultan Mehmet'ten sonra oğlu 2. Bayezid geliyor. Bunu en arkaya şuraya yerleştiriyoruz. Dur şunu ben birazcık daha açayım arkadaşlar. Sonra Yavuz Sultan Selim, Mısır'ın halifesi, Osmanlı'yı dolduran.
Kanuni Sultan Süleyman. Bu arada Muhteşem Yüzyıl izliyor musunuz? Veya Payitahtı. İkinci Selim, diğer adıyla Sarı Selim. Sultan 3. Murat. 3. Mehmet daha garip. Bakın yazısı büyük. Kolunda böyle bir yer var. Kafasında miğferin öyle bir şey yok. Böyle. Şimdi bakın burada görmüş olduğunuz gibi sabitleyici var. Şu. Bunun üstüne koyarsam bu düşer. O yüzden bunu atlıyorum ve şuraya doğru yerleştiriyorum. Şimdi Fatih Sultan demiştim ya, niye böyle yapıyorum? Ha, şimdi oldu. Orhan Gazi. Sultan. Arkadaşlar bu arada bu videoyu neredeyse 6. deneyişim. Çelebi Sultan Mehmet, pardon. 2. Murat. Fatih Sultan Mehmet. Bu sıramız bitti. Şöyle bir alkış. Şimdi sıra Sultan Ahmet'te. Bakalım kimde bitecek. Benim tahminim arkadaşlar 2. Süleyman'da biter. 1. Mustafa. Genç Osman. Şöyle yine oku, hançeri, rozeti herhalde. Evet, gürzü. 4. Murat. Elinde gürzü var. Burada kılıcı var. Sultan İbrahim, yani 1. İbrahim. Çünkü daha İbrahim yok. 5. Mehmet. Pardon, şarjım azaldı. Haydi bu 2. Süleyman mı? Aa vallahi 2. Süleyman da bitti. 2. Süleyman da bitti diyenler doğru bildi. Şimdi 2. Süleyman'ı şuraya koyacağız.
Şarjım kaç diye bakacağım arkadaşlar. O şarjım 9 mu? Bakalım. Evet, 9 şarjım. Yeter yeter. Mesaj da geldi. Tam oldu. Ne mesajı olduğuna bakacağım birazdan. Şimdi Ahmet, 2. Ahmet. Sultan 2. Mustafa. Normalde burada deve kuşu tüyü olacaktı. Kırıldı maalesef. 3. Ahmet. Şöyle keşke 2. Mustafa 3. Ahmet'in filmini de yapsalar. 1. Mahmut. Sultan 3. Osman. 3. Mustafa. Arkadaşlar tahminen 1. Abdülhamit de biter. 1. Abdülhamit. Aynen. Şimdi dur bir dakika. Şimdi şöyle bir şey var. Bunun elinde görmüş olduğunuz gibi bir kılıç var. Bu kılıç buraya birleşik olduğu için Abdülhamit'e bir puan kırmış olabilirim. Pelerinini sevdim. Ben pelerin diyorum arkadaşlar. Tamam çözüm. Ha. Şimdi Sultan Ahmet. 1. Mustafa neredesin? Genç Osman. 4. Murat. Sultan İbrahim. 5. Mehmet. 2. Süleyman. Ama yer sıkışması yaşamayalım. 2. Süleyman. Bu sıra içinde bir alkış. Beni görmeniz önemli değil. Önemli olan bibloları görün. Şimdi 3. Selim. 5. Mehmet. Aa, bir tane daha mı 5. Mehmet vardı? Aa, evet, iki tane 5. Ha, bu 5. Mustafa. Bunun sakalı kırıldı arkadaşlar. 2. Mahmut.
Abdülmecit. Siz oraları hızlandırıp izleyebilirsiniz. Ama o size kalmış. Tabii çok da izleyen birisi yok. Abdülaziz. Tahminen Abdülhamit de biter. 5. Murat. Evet, Abdülhamit sığar mı? Durun bakalım, kaydıralım. Sığmadı. Tahminler yanlış. Şimdi bir dakika şöyle bir şey yapalım. Oldu mu Abdülhamit'te? Heh, evet, Abdülhamit'te de bitti. Durun, Abdülhamit'te de gösterelim. Abdülhamit. 5. Murat. Şimdi Abdülhamit'i hemen şuraya koyuyoruz. Diğerlerini de alalım şöyle. Şimdi Mehmet Reşat. Ve Sultan Mehmet Vahdettin, elinde de sözleşme gibi bir şey var. Bir sürü rozeti var. Gözlüğü, kalpağı. Bunu da yerleştirdik. Şimdi sağ baştan, pardon sol baştan 3. Selim, 5. Mustafa, 2. Mahmut, Abdülmecit, Abdülaziz, 5. Murat ve son olarak Abdülhamit. Şimdilik dizdik arkadaşlar. Şöyle duruyorlar. Merhaba demek ister misiniz efendim? Belki sultansınız. Şimdi 4. Murat buraya. 1. Mahmut buraya. Abdülmecit buraya. Bu sıralama neye göre? En eski, ortalarda en yeni. Bu anlamda. Şimdi şu tabağımızı da yerleştirelim. Bir dakika.
Burada ben varım. Burada 3 hilal var. Burada da Emin Alp Arslan yazıyor. Bir dakika. Ve şimdi siz şöyle durun. Şunun güzelliğine bakın. Bakın. Bayraklarımız öyle. Tabağımız ve en göz alıcı nokta biblolarımız. Hani elzem dolabı hemen kısaca anlatayım. Hilal var burada bakın. Burada da hilal var. O anlamdan aldım. Bu beyaz olsa daha güzel olur. Hem kırmızı beyaz. Neyse, bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Bay bay. 5.